Son bir şey diyorduk bak, unuttum çocuğun yazdığına bakarken. Ya şeyi yazdım bu arada. Eşref Akbey'in alakasız mevzudan çok alakasız da chatte görünce aklıma geldi. GTA serverı zaten şu an yapılıyor. Orada oynayacağımız karakterin Eşref Akbey'in hayat hikayesi şu an tamamen hazır. Bitti. Yani değiştirilebilir yerler olabilir. Eklenip çıkartılabilecek yerler olabilir. Ama şey hazır. <clears throat> Mesela renkli yazana bir gün bundan sonrakilerde bir gün falan time out at. Göster. Gösterirsem heyecanı kaçmaz mı ama? Eşref Akbey yükleniyor. Aa arkadaşlar, yeni de oynayacak mısın? Tabii ki oynayacağım be. Baya böyle dizi gibi Eşref Akbey'in o şeye nasıl geldiğini göreceğiz yani. DayZ'deki yere nasıl geldiğini göreceğiz. Eşref Akbey'in bir tık daha gençliği olacak. Çıkıra göster. Emin miyiz? Dur bak, devam etmeden bir tık göstereyim minik. E zaten göreceksiniz de hop Allah ya Allah <laughs> hepsi gözüktü. Aa çekilmiyor. Kaldı böyle. Aa gördünüz ki. Tamam gel bir bakalım, yayına devam edelim ondan sonra. Eşref Akbey. Gerçek adıyla acaba ne? <laughs> Acaba ne? 22 Temmuz 1981 tarihinde Erzurum'da doğmuştur. 3 Kasım 1988'de, bu arada şunu net söyleyebilirim. Tarihler rastgele tarihler değil. Yani gördüğünüz herhangi bir tarih, herhangi bir sayı, herhangi bir olay rastgele olaylar değil. Onu bayağı şey yaptım, onlara baktım yani. <clears throat> Ne gir bak. 22 Temmuz 1981'de Erzurum'da doğmuştur. 3 Kasım 1988'de ailesi bir trafik kazasında hayatını kaybetmiştir. Tek canlı kurtulabilen Eşref olmuştur. Ailesinin öldüğü trafik kazası hakkında suikast söylentileri vardır. Kaza ve kazada yaşananlar hakkında resmi kayıt bulunamamıştır. Acaba neden? Allah rahmet eylesin orada Eşref Akbey'in ailesi için. Ya hayır bak mesela ne, hangisine bakalım? Doğum tarihi 22 Temmuz'da, 22 Temmuz'da neler oldu? <clears throat> Bak Wikipedia'nın öyle bir sayfası var. 22 Temmuz'da neler olduğuyla alakalı. Mesela buradan bak, illaki aradan bir şey bulur çekersin.
<clears throat> Game of Thrones'un şeyi <laughs> senaristi Feyzi olsun. Neyse dur devam edelim. Çabuk bitireyim de yayına devam edelim. Öyle bir minik dinlenmiş olalım hem siyasetten uzaklaşmış olalım. Bak birisi yakaladı yazdı chatte. <laughs> Yapıyorsun. Çocukluğunun bir bölümünü çocuk esirgeme kurumunda, bir kısmında kendini evlat edinen ailesiyle geçirmiştir. Üvey babası başarılı bir askerdir ve Eşref'i de küçük yaşından beri bir asker olarak yetiştirmiştir. Üvey babasından etkilenen ve devlet terbiyesiyle yetişen Eşref küçük yaşlarından beri askeriye ve yönetime meraklıdır. Mesela sürekli o tekrarladı, artık akli dengesini yitirmeye geldiği noktada tekrarladığı cümleler nereden geliyor? 13 Mart 1995 tarihinde çocukluk hayallerini gerçekleştirmek için askeri liseye başlamıştır. Apolet numarası 1280. Bunu mesela şeyler bilir. <laughs> Harbiyeliler burada mısınız? Bunu bilirsiniz mesela. Bu çok aslında daha basit tahmin edilebilecek bir mevzu. Eşref burada hayatında önemli yer edinecek olan insanlarla tanışmış. Bir dakika lan adamsınız lan chat. Oğlum sizi seviyorum ha. <clears throat> 1283 içimizde. Aynen öyle. Kişisel özelliklerinin oluşmasında ve gelişmesinde buranın çok yararı olmuştur. 9 Mayıs 1999 tarihinde okul birincisi olarak askeri liseyi tamamlamıştır. Askeri liseyi tamamlamasının ardından Kara Harp Okulu'na başlamıştır. Kısa bir süre içinde arkadaşlarının arasından sıyrılan Eşref dönemi içerisinde lider konuma gelmiştir. Öfkesini kontrol etmekte problem çektiği için başarılı bir öğrenci olmamasına rağmen disiplin cezaları almıştır. Otoriteyle olan problemleri ve gözü karalığı yüzünden okuldan atılma noktasına gelmiş, lakin babasının bağlantıları ve başarıları yüzünden okuldan uzaklaştırılmamıştır. Kayıt altına alınmamış bir kavgasının olduğu, kavgayı öğretmeniyle yaptığı söyleniyor. O zamanlar <laughs> farkında olmasa da Kara Harp Okulu'nda tanıştığı ve yakınlık kurduğu insanların gelecekte yüksek makamlara gelmesi Eşref'in yükselişinde etkili olacaktı. 5 Kasım 2003 tarihinde Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olmuştur. Buradaki çoğu olay hikaye içinde bir noktayla da bağlanacak bu arada. Bu arada yeter meter yazanlar var arkadaşlar. Duymak istemiyorsanız çıkabilirsiniz. Hikayeyi zaten oyuna başlamadan göstereceğim size. Yani hepsini göreceksiniz zaten. Bir spoiler değil. Bu sadece herifin oraya gelene kadar ki hayatı, neler yaşadı. Hızlı bir atama ile 13 Kasım 2003'te Ankara'da göreve başlatılmıştır. Buna şaşırmıştır çünkü ilk görev yeri Ankara olan nadir çalışanlardan birisidir. Resmi görev yeri Ankara olmasına rağmen 18 yıllık görev hayatında kısa süreli olarak çok şehir değiştirip farklı şehirlerde görev yaptığı söylentileri vardır.
Görev yaptığı diğer şeyler hakkında bilgi bulunamamıştır. Görev süresi boyunca resmi görev yeri olarak sadece Ankara görülmektedir. Görev yerine geldiğinde kaçakçılık ve terör olaylarını araştırma görevi verilmiştir kendisine. Oo, Eşref Bey. Yaklaşık 2 sene verilen bu görevi yerine getiren Eşref'in bu dönemde adaşı olan bir paşa ile yakınlığı ve görüşmeleri dikkat <laughs> çekmiştir. İddialara göre Eşref adlı yüksek rütbeli asker kaydı tutulmayan ve faaliyetleri gizli olan bir yapılanma kurmuştur. <clears throat> Ekibin ismini ve faaliyetlerini sadece ekibin içinde bulunan insanların bildiği söylenmektedir. Birçok şehirde yapılanmış olan ekibin faaliyetlerinin amacı terör ve teröre yardımla mücadele, bölge halkının çıkarlarını korumak ve istihbarat toplayıp karşı istihbarat yapmaktır. Yapılanma hakkında başka bir bilgi bulunmamaktadır. Görev süresi boyunca hem yapılanması hem de yaptığı resmi görevlerde gösterdiği başarılarla yerini sağlamlaştıran ve kendisini güçlendiren bağlantılar kurmuştur. Bazı üst düzey siyasetçi, hukukçu ve akademisyenlerle, bunları da ileride göreceksiniz kimler olduğunu, yakınlığı bilinmektedir. İçinde bulunduğu ekibin de bu isimlerle bağlantılı olduğu, operasyonlar için istihbarat, silah ve maddi desteği sağladığı söylenmektedir. Gücü büyüdükçe gücü hayran olan Eşref'in hayallerini paşa olmak, daha güçlü olmak ve yönetimde söz almak süslemektedir. Sürekli o biz devletiz, biz devletiz, biz devletiz söylemenin bir kısmı buradan geliyor aslında. Bir taraftan bunun için çok çalışırken diğer taraftan da gizli ekibinin faaliyetleri için çalışmaktadır. Üstün kıdem ve erken terfileri ile 2018 yılında kurmay albay rütbesine yükselmiştir. Bu arada bunun için oturup şeyi araştırdım. Bir rütbe atlamak için ne kadar yıl beklemeleri gerekiyor askerlerin? İşte yüzbaşılıktan terfi ederken kaç yıl, oradan terfi ederken kaç yıl, oradan terfi ederken kaç yıl, erken terfi de bu ne kadar kısalıyor. Hesapladım, üstüne falan <laughs> ekledim böyle orada bir de bir tık araştırma yaptım. İşte tam kesmedi, orada da erken terfi yazdım. Bu dönemlerde askeriye içinde ve askeriye içindeki diğer gruplarla ve üst düzey yöneticilerle hem fikirleri hem yaptıkları ters düşmüştür. Otorite tanımaz yapısıyla artık sadece baba gibi gördüğü Eşref Paşa'yı dinlemekte ve kendi düşüncesine göre devletin çıkarı olarak gördüğü işleri yapmaktadır. Aa, Eşref, <laughs> anarşik Eşref. Anarşik devletçi <laughs> Eşref. Bu diğer üst rütbeli askerler ve yöneticiler arasında huzursuzluğa sebep olmuştur. Düzensizlik yaratıp emir komuta zincirini kıracağı düşüncesiyle paşa olmasının önü kesilmiştir. Bunun farkına varan Eşref Akbey sinirlenmiş, sistemin gaflet ve dalalet içinde olduğuna kanaat getirmiştir. Sistemin değişmesi ve gücün doğru insanların eline geçmesi gerektiğini savunarak bunun tartışılmaz olduğunu yapılanmasını anlatmıştır. Sona yaklaşıyoruz. Söylenenlere göre 7 Şubat 2021 tarihinde sistemi değiştirmek ile alakalı bir konuşma yaptıktan sonra Bu konu için harekete geçmeden kısa bir süre önce 17 Şubat 2021 tarihinde Eşref Akbey'e, adaşı Eşref Paşa'ya ve yakınlarındaki 3 kişiye bir sınır dışı operasyon görevi verilmiştir. Tam teçhizat bir şekilde Beechcraft 200 Super King Air tipi bir uçakla yolculuğa çıkmışlardır. Uçak havalandıktan kısa bir süre sonra düşmüş ve resmi makamlardan bir kaza sonucu gerçekleştiği açıklaması yapılmıştır. Eşref Akbey dışında herkesin cesedine ulaşılmıştır. Eşref Akbey'e ne olduysa hala gizemini korumaktadır. Halk içinde bunun bir kaza olmadığı, ekibe suikast gerçekleştirildiği söylentileri dolaşılmaktadır, dolaşmaktadır, whatever, her neyse. Bu şekilde <clears throat> bir hikayemiz var. Burada artık Eşref Akbey ile bağlantımız kesiliyor. Gerisi RP server'ın içinde devam edecek. Ne nereye bağlanacak, nereden bağlanacak, nasıl devam edecek, hikayedeki tarihler ne alaka, uçak ne alaka, uçağın niye markası yazıyor. Bilmiyorum, göreceğiz. Onları da oyun içinde göreceğiz dediğim gibi. Ne zaman başlar? Valla bir ay içinde inşallah başlar diye düşünüyorum, tahmin ediyorum bakalım. Muhsin Yazıcıoğlu'yla alakası yok bu arada. Cem Ersever'le de herhangi bir alakası yok. Ya bazı gerçek kişiliklerin hayatlarından ve yaşadığı olaylardan alıntılar var ama sizin söylediğiniz isimlerle bir alakası yok. Jitem falan yazan oldu, nokta kadar alakası yok. Nokta kadar. Yakalayanlar var bak chatte. <clears throat> Neyse devam edelim. Go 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 go. Evet linkler hadi. Hadi agam yeter bu kadar RP MP konuşması. Şey açılınca görürüz. Server açılınca görürüz. Haber yolla haber. Şunları açıyorum şöyle yana. Eşref Akbey ismi kimlerden esinlenildi? Eşref tamamen sallamaydı. Akbey de Aslan.